Çok yoğun bir şekilde satranç sporu ile ilgili
Adıyaman'ın Besni ilçesinde düzenlenen satranç turnuvasında öğrencileri dereceye girebilmek için mücadele etti.
İlçelerimiz içerisinde de şu an burada olmanız hesabıyla hemen hemen ilde yapılan tüm branşların yanı sıra
Besni Gençlik ve Spor Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen turnuva, Besni eğitiminde niteliğin arttırılması projesi dahilinde düzenlendi.
Takdir edersiniz ki satranç dünyanın
Kaymakamlık, Gençlik ve Spor Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Rehberlik Araştırma Merkezi ile Satranç İl Temsilciliği tarafından düzenlendi.
Öğretmenleri, okul müdürleri, kıymetli velilerimiz ve en önemlisi sevgili
Turnuvaya 3 kategoride 163 sporcu katıldı. İlk, orta ve lise kategorilerinde düzenlenen turnuvada birinci olan sporcuya bisiklet, ikinciye tablet, üçüncüye ise saat hediye edildi.
Bir eğitim seferberliği başlatma fikri gündeme geldi. O dönem
Adıyaman Satranç İl Temsilcisi Harun Fırat'ın turnuvaya ilişkin verdiği bilgilerin ardından turnuvanın açılışını Besni Kaymakamı Nazlı Demir ve Gençlik Spor İl Müdürü Fikret Keleş yaptı.
sevgili öğrencilerimiz, çocuklarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Açılışta konuşan Kaymakam Nazlı Demir, BENAP projesini hayata geçirdikten sonra veli, öğrenci ve okul işbirliğinde sadece eğitim değil, sportif ve kültürel etkinliklere de daha fazla önem verdiklerini belirterek öğrencilere satranç turnuvasında başarılar diledi.
Bizler geçen yıl acaba BESNİ eğitimde nasıl bir sıçrama yaratırız, nasıl en üst seviyelere taşırız diye düşünürken bir eğitim seferberliği başlatma fikri gündeme geldi. O dönem BESNİ Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ndeki ekibimizle istişare ettiğimizde sağ olsunlar arkadaşlar BENAP adını verdiğimiz uzun adı BESNİ Eğitimde Niteliğin Artırılması projesini ortaya koydular. Yaptığımız çeşitli toplantılar sonucunda projenin startını vererek başladık. Orada bizim eğitimde hepimiz şuna inanıyoruz. Eğitim güçlü bir sac ayağı üzerine oturuyor. Bu sac ayağı üzerinde bunlar öğrenci, veli ve okul. Bu işbirliğini sağlamalıyız. Burada hem öğrenciyi, hem veliyi, hem öğretmeni motive etmeliyiz, beslemeliyiz. Başarı sadece akademik başarı olmamalı. Çok yönlü bir nesil ortaya çıkarmamız lazım. Bu anlamda sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri de projenin içine yerleştirelim dedik. Ve paydaş kurumlarımızla beraber geçen yılın Ocak ayından itibaren projeyi uygulamaya koyduk.
Gençlik ve Spor Müdürü Fikret Keleş ise satrancın dünyanın en centilmen spor branşlarından bir tanesi olduğunu ifade ederek son yıllarda satranca olan ilginin arttığına dikkat çekti.
çok yoğun bir şekilde satranç sporu ile ilgili katılımlar, eğitimler ve organizasyonlar üst seviyede olması hesabıyla bu ilçemize de sıçramış durumda. İlçelerimiz içerisinde de şu an burada olmanız hesabıyla hemen hemen ilde yapılan tüm branşların yanı sıra ilçede de yapılan birçok branşa ev sahipliği yapılmakta.
Ben bu anlamda özellikle şu an Rafting Federasyon Başkanımız da aramızda. Birazdan çok güzel bir organizasyona da tanıklık edeceğiz. Kurum arası rafting, okul sporları ve özel turnuvalarla inşallah birçok ilde olmayan organizasyon ilçemizde çok kıymetli Rafting Federasyon Başkanımız, kıymetli aileler, değerli öğretmen arkadaşlar, sevgili çocuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii takdir edersiniz ki satranç dünyanın en centilmen spor branşlarından bir tanesi.